Kurdê Müslüman û bixîret vî tiştî qebûl nekirine û ticar jî qebûl nakin.
PKK bijî cehennem!
Ji bo PKK bijî cehennem!
Em nahêlin Kurdistan! Kom bibe Ermenistan! Em nahêlin Kurdistan!
Kom bibe Ermenistan!
La ilahe illallah!
La ilahe illallah!
PKK lanetullah!
PKK lanetullah!
La ilahe illallah!
La ilahe illallah!
PKK lanetullah!
PKK lanetullah!
Biratiyê dixwazin, eger hûn huzûr û xweşiyê dixwazin, wî wextê wezîfa xwe bikin, ji zalima re bêjin bes e. Eger hûn wê wezîfa hanêkê nekin, roja ku agirê vê fitnê pê bikeve, wellahî hûn jî jê xilas nabin.
Katil PKK!
Kürdistan'dan defol!
Katil PKK!
Kürdistan'dan defol!
Adına sözde çözüm süreci denilen bir süreç yaşanıyor. Ancak bunun pratikteki hiçbir faydasının dindar insanlara yansımadığı, tam aksine İslami çevrelere saldırıların en fazla yoğunlaştığı, kirli kumpasların ve tezgahların kurulduğu, siyasetin adice yapıldığı bir döneme dönüştü. Ortada oynanan kirli bir oyun ve bu oyunun kirli iki aktörü vardır: PKK ve devlet. Bölgede yaşayan dindar insanlar başta olmak üzere birçok kesim PKK'dan da yıllarca zulüm gördü. PKK kuruluşundan bugüne kadar sadece ve sadece şiddetten, kandan beslendi.
Katil PKK kuruluş sürecinde kendi fikrinden olan ancak kendisine tabi olmayan diğer yapıları dahi düşman olarak görmüş ve onlara bile tahammül etmeyerek hepsini tasfiye etmiştir. PKK'nın yaptıkları karşısında hükümetin tavrı çok vahimdir. Gerçekten de sözlerin kifayetsiz kaldığı bir noktadayız. Hükümet PKK ile başlattığı Kürt açılımı ve barış süreciyle kendisini polis ve askerini güvence altına almaya çalışırken mazlum Müslüman Kürt halkını PKK'nın insafına terk etmiş ve bir zamanlar hain çete olarak isimlendirdiği PKK'nın önüne yem olarak atmıştır. Bu kuru kuruya bir iddia değildir. Bugüne kadar bu camiaya yönelik yüzlerce silahlı, bombalı, molotoflu, taşlı saldırı olmasına rağmen bunlardan birinin bile failinin yakalanmamış olması bunun en büyük delilidir. PKK anaların yüreğine ateş düşürerek dağa çocuk kaçırıyor, köy basıp ihtiyar insanları kaçırıyor, kadın, yaşlı demeden uzun namlulu silahlarla tarıyor, hükümet kör. Zalim PKK şımarık oğlan rolünde sağa sola saldırıyor, hükümet üç maymunu oynamaya devam ediyor. Sonra aklınızı başınıza almak için ne gerekiyorsa onu yapınız. Bugüne kadarki provokasyon ve tahriklerinize gelmemiş ve karşılık vermemişsek bu halkımıza olan düşkünlüğümüzden, sevgimizden ve sizleri hiçbir şey saymamamızdan kaynaklanıyor. Evet, sizleri tanımıyor ve hiçbir kıymet vermiyoruz.
Haydi.